Değerli izleyicilerim, aziz kardeşlerim, mukaddes kitabımız Kur'an-ı Kerim'i bu programımızda takip edenlerin çok iyi bildiği gibi ayet ayet okuyarak kısa da olsa anlamını sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. İnşallah bugünkü programımızda Ra'd suresinin otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı ve otuz yedinci ayetleri üzerinde durmak istiyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Efemen huve kaimun ala kulli nefsin bima kesebet ve cealû lillahi şurekâ. Kul semmuhum em tunebbi'ûnehu bima la ya'lemu fil ardı em bizahirin minel kavl. Bel züyyine lillezine keferû mekruhum ve suddu anis sebil ve men yudlilillahu fema lehu min had. Lehum azabun fil hayatid dünya ve la azabul ahireti eşşak ve ma lehum minallahi min vak. Sadakallahul azim. Evet, Ra'd suresinin otuz üçüncü ayeti kerimesinde Yüce Rabbimiz La ilahe illallah gerçeğini kavrayamayıp insanların elleriyle yaptığı heykelleri Tanrı diye benimseyip tapanlara soruyor Yüce Rabbimiz. Efemen huve kaimun ala kulli nefsin bima kesebet. Herkesin yaptığını, kazandığını gözetip duran, herkesi, her varlığı daima kontrolü altında tutan Allah, her şeyden aciz olan putlarla, sahte tanrılarla hiçbir olabilir mi? Hiçbir tutulabilir mi? Buna rağmen onlar maalesef Allah'a ortak koştular. Hak ve hakikati anlamadılar ya da anlamazdan geldiler. Cenab-ı Allah'ın eşi olacağına, yardımcıları olacağına maalesef inandılar. Kul semmuhum, Resulüm de ki onlara, o putlara bir isim bulun bakalım. Dilediğiniz isimleri takın bakalım o putlara. Em tunebbi'unehu bima la ya'lemu fil ard. Yoksa, yoksa bu insanlar, putlara tapan insanlar, Cenab-ı Allah'ın bilmediği bir şeyi, yani kendisinden başka tanrılar varmış da Allah onu bilmiyormuş da bunlar mı bu tanrıları keşfetmişler de Allah'a anlatmaya çalışıyorlarmış? Haşa sümme haşa. Em bizahir minel kavl. Yoksa bunlar Allah'tan başka tanrılar vardır, bu putlarımızda kutsiyet vardır diyerek söz olsun diye mi bunu efendim iddia edip duruyorlar? Bel züyyine lillezine keferu mekruhum. Belki bu hakka, Allah'a asi düşen, şirke giren, başka tanrılara meyleden bu insanların yaptıkları bu iş kendilerine bir zinet olarak, çok doğru bir iş olarak maalesef gösterilmiş oldu. Evet, şeytan ve nefisleri ve kendilerinden önceki haktan ayrı yaşayan ataları bunlara bunu telkin etti. Yaptıkları, yani şirk inancı, şirk dini, putlara tapma efendim e, özelliği bunlara çok hoş gösterildi. Ve suttu anis sebil. Böylece bunlar hak ve hakikattan, gerçek dinden, hak dinden, Allah'ın birliğine dayanan tevhid dininden saptırılmış oldular. Ve men yudlilillahu femâ lehu min had. Kimi ki Allah dalalette bırakmışsa onun için hiçbir hidayet edici, onu alıp da doğru yola iletici, götürücü çıkmaz. İnsanları hakka ulaştıran, hidayete eriştiren sadece Allah'tır. Allah gönderdiği kitabıyla insanlara hak dini anlatırken buna karşı koyanları Cenab-ı Allah ceza olarak o batıl inançlarının içinde bırakır. Ama kim ki aklını kullanır, tarafsız hareket eder, vicdanının sesini dinlerse, hak ve hakikati aramaya başlarsa Allah da öylelerini dalaletten, sapıklıktan kurtarır, doğru yoluna ile el, e, ulaştırır. Lehum azabun fil hayatid dünya ve la azabul ahireti eşşak.
Böylesi batıl dine inanmış olanlar için dünyada da huzursuzluk vardır, vicdan azabı vardır, azap vardır ama ahirete gelince bunların ahirette çekecekleri azap çok daha şiddetli olacaktır. Ve mâ lehum minallâhi min vak. Onları Allah'tan başka başlarına gelecek ahiret belalarından ve azabından koruyacak kimse de yoktur. Meselül cennetilleti vu'del müttekûn. Yüce Rabbimiz Ra'd suresinin bu otuz beşinci ayetinde ise değerli kardeşlerim, Allah'a saygı dolu müminlerin, Allah'a karşı kusur işlemekten, günah işlemekten çekinen, çok çekinen müminlerin girecekleri cennetin özelliklerini beyan ederek şöyle buyuruyor. Meselül cennetilleti vu'del muttakun. Allah'ı sayan, seven, ona saygı dolu olan müminlerin gireceği cennetin misali şöyledir. Tecri min tahtihel enhar. O cennetin ağaçlarının, köşklerinin altından ırmaklar akar şırıl şırıl, tertemiz. Dünya ırmaklarına da benzemez. Dünya ırmaklarını insanlar kirlettiler. Ama cennet ırmakları pırıl pırıldır. Ükülühâ daimun. Cennette bulunan meyvelerin meyveleri dünyadakiler gibi yılda bir kez değil, süreklidir. Bir meyve koparıldığı an hemen yerine anında ikinci meyve yetişir. Onun yerini tutar ve gölgeleri de daimdir. Hani dünyada ağaçlar biraz gölge yapar, sonra sonbahara doğru yapraklarını döker, gölgesiz kalırlar ama cennet ağaçlarının gölgeleri de meyveleri de her zaman daimdir, süreklidir. Tilke ukbellezîne ettekav. İşte Allah'a asi davranmaktan çekinen, edep duyan, Allah'a saygısı gereği günah işlemekten çekinenlerin Akibeti böyle bir güzel diyarda olacaktır, cennetlerde olacaktır. Ve ukbel kafirinen nar. Kafirlere gelince onların akibeti de ahirette cennet değil, ateş olacaktır. Maalesef onlar dünyanın ateşini açamayacak ve ateşin içinde, cehennemin içinde kalacaklar. Allah müminleri dünyadan cennetlere doğru lütfuyla uzaklaştıracaktır. Vellezine âteynâhumul kitâb yefrahûne bimâ unzile ileyke. Habibim diyor Ra'd suresinin otuz altıncı ayetinde Rabbimiz, o kitap verdiklerimiz kendilerine senden önce kitap verdiklerimiz var ya, efendim İncil'i verdiğimiz, Tevrat'ı verdiğimiz, Zebur'u verdiğimiz insanlar var ya, yefrafuna bimâ unzile ileyk. Onlar içinde Hakk'a gönlünü açmış olan, evet, gözünü hakikata açmış olanlar hakkı anlarlar ve sana indirilen Kur'an ayetleriyle ferahlanırlar, sevinirler. Onun Allah'tan indiğini anlarlar. Ve minel ahzâbi men yunkiru ba'da. Ama onlar içinden bazıları da vardır ki o sana inanan Kur'an ayetlerini inkar ederler. Evet, inkar ederler. Bilseler de hak olduğunu tanısalar da maalesef inkar ederler, ona karşı dururlar. Dünya menfaatleri adına ya da ırkçılık adına ya da hasetleri adına. Kul innema umirte en a'budallah ve la yüşrike bih. Habibim de ki ben ancak Allah'a ibadet etmekle emrolunmuş bulunuyorum. Ve la üşrike bih. Asla Allah'tan başka hiçbir varlığı ona ortak koşmam. O tektir. Uluhiyet sıfatları sadece ve sadece ona mahsustur. İleyhi edu ve ileyhi me'ab. Sadece ben ona çağırırım. Dönüşüm de sadece bir olan Allah'adır benim.
Ve kezalike enzelnahu hukmen arabiyyen. Habibim, işte biz sana bu Kur'an'ı Arabi hükümleri ihtiva eder şekilde indirdik. Kur'an'ı Arapça olarak, Arapça e, hikmetleri, hükümleri ve şer'i ilahiyi ihate etmiş olarak indirdik. Ve leyn itteba'te ehvâhum ba'de mâ câeke minel ilm. Sana Allah'tan böylesine bir hak ilim, gerçek bir vahiy, böyle bir kitap geldikten sonra sen ona inanmayanların heva heveslerine, arzularına, taleplerine, şartlarına boyun eğecek olursan, مَا لَكَ مِنَ اللّٰهِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا وَاقٍ. Allah tarafından senin ne bir dostun olur, ne de seni koruyacak bir kimse olur. Sen sana indirilen gerçeğe, Kur'an ayetlerine uy, sakın ola onların arzularına, onların tekliflerine meyletme Habibim diyor Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu. Değerli kardeşlerim, Allah'ın selam, rahmet ve bereketi sizinle olsun. Hoşça kalın.